Hilal? Hilal pusulanı alınca korktum, bir şey mi oldu? Hilal söylesene.
Babam dün ablamı zorla evlendirdi.
Ne? Kiminle?
Tanımadığımız bir adam yeni gelmiş İzmir'e.
Neden yaptı ki böyle bir şeyi?
Bizle başa çıkamıyormuş artık. Annem de ölünce. Şimdi sıra bende.
Kötü bir şaka mı bu ne?
Ben de ilk başta ciddiye almadım lakin dün gördüm. Ne yapıyorsun Leon?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, aklım yerinde değil. Gidebilirmişiz gibi geldi bir an buralardan bana. Bilmiyorum. Hilal.
Sen vazifeni bırakamazsın. Ben de babaannemle çocukları bırakamam.
Biz evlenebilseydik.
Yunan subayı olarak biliyorlar seni. Bir Türk kızıyla mı evleneceksin? Bak bir şey değişmedi. Hala tek diyebildiğimiz savaş bittikten sonra kordonda.
Bir çaresini bulacağız.
Hayırdır, ne oluyor? Cepheden kötü haber mi var yoksa?
Yok be. Öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey? Ya nasıl bir şey?
Babası Hilal'i zorla evlendiriyormuş.
Kimle evlendiriyormuş?
Kimliğe bassın.
Kimle Hilal?
Uygun gördüğü bir kısmetle.
Sen ne diyorsun peki buna?
Sırası gelince düşünürüm.
Birlikte düşünürüz Hilal. Ne lazım gelirse yaparız.
Hilal sen buna razı gelmeyeceksin değil mi?
Tamam yeter artık benim tasamı konuştuğumuz. Simav elden gitmiş, Anadolu'yla en mühim irtibat yolu kapanmış, benim izdivacım mı dert olacak?
Hilal!
Vatan mı daha mühim, ben mi? Kapatalım artık bu bahsi.
Gelsin.
General Cevdet, benim bir maruzatım var.
Dinliyorum.
Ben kızınız Hilal'e talibim.
Teğmen. Bizi yalnız bırakın. Bir Yunan generalinin kızını istemekte bir mahsur görmüyorsun.
Hilal sizin gibi değil.
Ama sen tehlikeli işlere bulaşıyorsun.
Evet. Ama ne mezardayım ne de mapustayım.
Şimdilik. Bu hususu düşüneceğim. Şimdi git.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapıyormuşum?
Ne yapacaksın? Hilal'in zor durumundan faydalanıp fırsatçılık yapıyorsun.
Doğru konuş.
Doğrusu bu. Ne o? Yaparken iyi duymaktan mı hoşlanmadın?
Sen kime fırsatçı sanıyorsun?
Sana diyorsun. Sana diyorsun.
Durun, ne yapıyorsunuz? Durun, bırakın, ne yapıyorsunuz?
Hilal sen karışma.
Leon dur dedim.
Sen bu herifin az evvel babana ne söylediğini bilmiyorsun.
Biliyorum. Biliyorum Leon. Mehmet babamdan müsaade almaya geldi evlenmemiz için. Ben de sana bunu söylemeye geliyordum zaten.
Bu, bu herifle mi evleneceksin sen?
Göstermelik bir izdivaç bu. Babam beni olur olmadık biriyle evlendirmesin diye bulduğumuz bir tedbir sadece.
Bravo. Polikala bu dahiyane bir çözüm sen. Anlamıyor musun? Bunun gözü var sende bunun.
Bak sana doğru konuş dedim.
Mehmet. Mehmet bak Allah aşkına Yunan karargahının önündeyiz. Lütfen gider misin?
Hilal bak, babanın tereddütleri var. Akşam beraber çıkalım karşısına, tamam mı?
Tamam sen git. Leon.
Delirdin mi sen? Ne bu şimdi? Nereden çıktı bu evlilik? Ne bu?
Başka bir çarem mi var Leon? Hem sana söyledim, göstermelik bir izdivaç büyütecek.
Ben, ben bu kadar saf olduğuna inanamıyorum senin.
Ne yapayım Leon? Ne yapayım? Kurbanlık koyun gibi babamın uygun göreceği adamı mı bekleyeyim?
Elbet vardır başka bir çaresi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu evlilik varsa ben yokum. Hilal iyice düşün taşın. Kararını ver. Bu akşama doğru ben de bekleyeceğim seni. Ya onun yanına gidersin ya benim. Sen bilirsin.
Bir an gelmeyeceksin sandım. Hadi gel çıkalım babanın karşısına.
Mehmet dur. Ben yapamayacağımı söylemeye geldim sana.
Ben sadece yardım etmek istedim.
Biliyorum. Sağ ol. Ben gideyim artık. Allah'a ısmarladık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.